Planın işlemedi. Mahur artık yok.
Bütün operasyon mahvoldu Maraşlı. Bizimle bir işin kalmadı. Seni geri çekiyorum.
Böyle bir şey yapamazsınız. Benim kızıma zarar verenler hala evde.
Gerçekler önünde sonunda ortaya çıkıyor işte. Cesedi iyi bir yere saklamışsınızdır herhalde.
Ya dönmezse?
Dönecek dedim.
Ya Mahur'u geri getirirsin ya da bizimle işin biter.
Uçaklarla uyuşturucu mu taşıyacaksınız? İlk seferde yakalanırız.
Ben yakalanmam. Sen yakalanırsın.
Yok işte Nurhan. Ceset yok Nurhan.
Gidemedim.
Görüyorum bayan.